Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hazırlık sınavının konuşma günü ve bugün büyük gün. Son bölümdeyim. Bugünü de atlarsam hazırlığı atlamış oluyorum ve birinci sınıftan başlıyorum. Dün ilk bölümüne girdim. Dinleme, Use of English yani gramer vardı. Metin parçaları vardı. İki tane bir sayfa boyutunda. Ve sonunda da essay yazma kısmı vardı. Zaten bundan önce video atmıştım essay ile alakalı. Çok detaylı olmasa da birkaç şeyden bahsediyordum. Onları yazdım. Ve işte akşamına da kazananlar açıklandı. 110 kişiden 40 kişi, 40 küsur civarı bir şeydi geçen sayısı. Geçtim ben de. Ama bilmiyorum kaçta geçtiğimi. Bakalım bugün konuşmaya bakacağız. Konuşmayı eğer güzel yapabilirsek hazırlığı atlamadan geçmeyi düşünüyorum. Çok güzel olur öyle bir şey olursa. Bakalım bugün zaten konuşma sınavı benim yani normalde 1 ile 5 arası öğlen. Benimki de 2 çeyrekle 3 arasındaymış. O saatte bir saatte gireceğim yüksek ihtimal sınava. Yani birkaç şey işte anlatmak istedim videoya giriş yapmak için. Nasıl oldu anlatayım size sınavı. Listening parçası verdiler. Yani dinletiyorlar. Her iki tane listening parçası var. Tabii her üniversitede farklı olabilir. Ama bizimkinde iki tane var. Ve her bir tanesini iki defa dinleme hakkınız var. Soruları var arkadaşlar. İşte atıyorum doğru yanlış soruları var. True false. Not stated şıkkı da var. Mesela ilk defa gördüm bugün dün orada. Daha sonrasında şıklı soruları da var. Şıklı yani bildiğiniz şıklı dinleme soruları. Daha sonrasında gramer kısmına geldiğimizde normal kelime soruları, cloze test soruları, phrasal verb yani zaman tense soruları her şey var içinde. Ve metinlerden de iki adet metini var. Bir tanesi okuyorsunuz bir sayfa boyutunda ve 6 tane sorusu var. 6 sorusunu yapıyorsunuz. Diğeri de işte metin var yine. Onu 4 parçaya bölmüş. O parçaları eşleştirmeli değişik bir şey vardı. İlk defa görmüştüm. Biraz zordu. Zor bir sınav. Bence basit değil. Bakalım inşallah bugün de konuşmadan geçersek hazırlığı atlamış olacağız. O da yine aynı günde açıklanacak akşamına. Bu kadardı. Şimdi ben zaten konuşmaya gittiğimde tekrardan videoya döneceğim. Bir giriş yapmak istedim. Okey, bye bye. Şu an gidiyorum arkadaşlar. Bir tık heyecanlıyım. Evet, bir tık heyecanlıyım. Ama ben yapabileceğimi düşünüyorum ya. Umarım yaparım yani. Öyle oraya geçtiğimde ya da sınavdan hemen önce açacağım. Görüşürüz, bye bye. Evet arkadaşlar, şu an konuşma sınavımız üçümüzün de bitti. O şekilde. Benimki iyi geçti. Ege'ninki de güzel geçti.
Ortalamaydı benimki.
Evet. Ne yaptın kardeşim?
Gayet iyiydi.
Güzel. Yani ne sordular? Küreselleşme sordular bana. Ben konuştum yani açıkçası. Kore'den falan bahsettim. Güzeldi. Ne sordular sana?
Bana teknoloji sordular.
Hı hı.
Teknoloji hakkında ileride 50 yıl sonra teknoloji nasıl bir hale gelir diye sordular. Ben de konuştum az çok.
Evet.
Bana zaman yönetimimin uygun olup olmadığını sordular. Zamanında geçmişe gidebilsem ne yapabileceğimi sordular.
Evet.
Bunların hepsini cevapladım.
Bu arada mesela Batu aramızda en çok durandı, değil mi?
Evet. Ona çay söylediler.
<laughs> Ona çay, bir ara bak odada iki tane öğretmen var, bir tane de işte Batu var. O da 3 çay gitti. Biz herhalde Batu çay söyledi falan dedik. <laughs> O şekilde. Yani güzeldi bence, geçmişizdir ya. Ne diyorsunuz?
İnşallah akşam öğreniriz artık.
Evet.
Geçtiğimizi düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum. Geçeriz ya. Ama akşam zaten söylerim. Sonuçlar çıktıktan sonra bahsedeceğim. O şekilde şimdilik bitiyor. Görüşürüz.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi evdeyim. Sonuçlar az önce açıklandı. Ben zaten şimdi göstereceğim ekranı ama göstermeden önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu sınava yaklaşık 1.5 aydır falan aralıksız çalışıyoruz Ege ile birlikte. Yani neredeyse her gün yazdık, her gün konuşma yaptık, her gün bunun üzerine çalıştık. Geçmeyi hak ettiğimizi düşünüyorum aslında. Ya güzel oldu, iyi ki de geçtik yani, mutluyum şu an. O şekilde yani. Zaten bu arada sınavda çıkan essay 3 konu verdiler bize ve 3 konunun 3'ünü de ben önceden yazmıştım yani, onu fark ettim. Yazdığım 3 konudan çıktı. Yazarken hiç zorlanmadım yani, direkt çat çat bildiğim şeylerdi zaten. Hiçbir aklıma bir fikir bile getirmeye çalışmadım. Biliyordum zaten, hemen yazdım. Şimdi istiyorsanız size bir ekranı göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şuradayım tam olarak. DoğanEren 82,5'la geçtim. Yani aslında beklediğim bir şeydi. Güzel yani, mutluyum şu anda. Arkadaşım da geçti. Ege'de bakın şurada. Bu da geçti. Güzel o şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ilk başta hani bütün olayın nasıl olduğunu anlatayım ilk günden itibaren. İlk gününde listening, use of English artı bir de essay yazımı vardı. Yani 3 tane konu var. 3 tane yer var aslında. İlk kısım yani bizim birinci part, birinci section 60 puan üzerinden. O 60 puan üzerinden 30 alabilirseniz en aşağı diğer gündeki konuşma sınavına girmeye hak kazanıyordunuz. İşte ben de orada essay yazdım. Bir tane essay yazmıştım. İşte 300 kelime istiyorlar minimum. Benimki de 350 tarzı bir şey olmuştu. İşte gramer soruları, listening soruları falan o şekildeydi. Listening de yaparken zorlanmadım aslında. Hem hoparlörü kaliteliydi hem de ben anladım yani, anlamadığım hiçbir şey yoktu şahsen, hani çok azdır belki. Öbür günde yani bugünü kastediyorum. Bugün de listening oldu. O da işte hocalar sınıflara dağılıyor. Sıra sıra işte dışarıdan öğrenci çağırıyorlar. İşte aslında en bence sıkıntılı kısım bekleme kısmı. Çünkü yani gidene kadar sınıfa o kadar çok şey düşünüyorsunuz ki. O yüzden hani biraz kafanızı temiz tutmanız gerek. Ben öyle o şekilde yapmaya çalıştım. İçeri girdim. Bana işte bir tane kağıt çek. İlk başta kendimi tanıttım. İşte nereli olduğumu, hobilerimi falan, kaç yaşındayım, kaç kardeşim falan var. Daha sonrasında kağıt çekmemi istediler. Kağıt çektim. Kağıttan da işte şey yazıyordu. Globalization yazıyordu. Küreselleşme düz. Sonra bana da işte küreselleşmenin insan üzerine etkileri nelerdir? Ben de başladım işte buradan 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 saydım.
Ve hani bence çok güzel konuştum yani. Çünkü 7-8 dakika bir öğrencinin konuşma süresi yani ortalama. Çünkü o tarz tutuyordu. Ben tam böyle 3,5-4 dakika civarı yaptım ve bana şey dedi. Sen dedi zaten ikinci soruyu birinci sorunun üzerine cevapladın. Bence dedi okey yani çıkabilirsin. Ben de tamam hocam dedim, çıktım. O şekilde. Bakalım artık birinci sınıftan başlayacağız. Yani eğer sizin de bu konu hakkında bir sorunuz, bir şeyiniz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bu vlog da bu kadar olsun. Çok fazla çekemedim, kusura bakmayın. Neyse bu vlog bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.